İslam'ın en büyük askeri komutanının inanılmaz hikayesi İslam tarihinin kalbinde, orduların korktuğu, krallıkların titrediği, tek bir kez bile yenilmeden birbiri ardına savaşlar veren bir adamın unutulmaz adı öne çıkıyor. Savaş alanına çıktığında arkasında dehşet yayılır, adını haykırdığında düşmanlarının kalpleri titrerdi. O sadece bir savaşçı değildi, yaşayan bir efsaneydi. Savaş sanatında bir dahiydi, yenilmez ve anlaşılmazdı. Bu adam katıldığı hiçbir savaşta yenilmedi, düşmanlarının sayısı ne kadar fazla olursa olsun, etrafındaki koşullar ne kadar zorlu olursa olsun, zafer onun yanındaydı, sanki gökyüzü onu destekliyor, melekler ona yol açıyor gibiydi. İnsanlar onu görüp fısıldaşırlardı. Bu yenilmez adam kim? O da bizim gibi bir insan mı yoksa göklerin kılıcı mı? Cevap, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu sözleriyle geldi. Halid Allah'ın kılıcıdır, Allah onu kafirlerin üzerine salmıştır. Bu sözler sadece mecazi bir ifade değildi, tarihin eşi benzeri görülmemiş bir askeri komutanın büyüklüğüne dair peygamberin şahitliğiydi. Bir adam nasıl İslam'ın şiddetli bir düşmanından en zor anlarda bayrağını taşıyan, ülkeleri fetheden ve imparatorlukları dehşete düşüren bir komutana dönüşebilir? Bu sırrı Mekke'de Bani Mahzum'un evlerinden birinde başlayan ve sönmeyen zafer sayfalarında sona eren bu hikayede ortaya çıkaracağız. Bu, Halid bin Elvelid'in hikayesidir. Allah'ın kılıcı, şan ve şerefle dolu, şüpheye yer bırakmayan adam, savaşlar söz konusu olduğunda adı hiç bitmeyen bir kalp atışı gibi anılan adam, Halid bin Velid, Mekke'de Bani Mahzum'un evlerinden birinde doğdu. Bani Mahzum, at biniciliği ve savaşçılığıyla ünlü bir kabileydi ve cahiliye döneminden beri Kureyş'in askerleri ve kahramanlarıydı. Bu evdeki her çocuk kılıç sesleri arasında doğar, atların kişnemeleriyle büyür, cesaret ve fedakarlık ruhuyla beslenirdi. Onların çocukluğu diğer çocuklarınki gibi değildi, savaş ve kanla dolu bir hayatın başlangıcıydı. Halid, küçüklüğünden itibaren zeka ve güç belirtileri göstermeye başladı. Vücudu güçlü, zekası keskin, öğrenme yeteneği hızlıydı ve sanki doğuştan savaş sanatlarını öğrenmiş gibiydi. Halid, henüz çocukken binicilik, okçuluk, kılıç dövüşü ve kaçma sanatlarını öğrendi ve sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda dikkate alınması gereken bir askeri zekaya sahip olduğunu kanıtladı. Savaşları izler, analiz eder, zihninde hayali saflar düzenler ve herhangi bir savaş alanına girmeden önce zaferin yollarını bulurdu. Diğer gençler gibi eğlenmekle vakit geçirmezdi, zamanını antrenman yaparak geçirirdi ve atalarından öğrendikleriyle yetinmez, zekasıyla yeni şeyler ekleyerek herkesi yetenekleriyle şaşırtırdı.
Onun için binicilik sadece bir beceri değil, bir tutku, kalbi ve ruhunu dolduran bir sevgiydi. Dini açıdan ise Kureyş'in putlara tapınmasına pek ilgi duymuyordu. Buna tamamen ikna olmamıştı. Ancak açıkça karşı çıkmıyordu. Din konusunda sakin bir tavır sergiliyordu ve tüm ilgisini kılıç, zırh ve savaş alanlarına veriyordu. Hayata bir savaşçının gözüyle bakıyordu. Onda güç, gurur ve zafer görüyordu. Biraz büyüdüğünde ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında şeyler duymaya başladığında iman veya reddetme duygusuyla değil, kabileye olan bağlılığıyla tepki gösterdi. Onun için dünya büyük bir savaş alanıydı ve bu alanda güç sadece demirin dilini anlardı. Halid ise doğuştan bu dili akıcı bir şekilde konuşuyordu. İslam'ın ışığı Mekke'ye yayılmaya başladığında Halid İbn al-Valid, İslam'a düşman olduğu için değil, kabilesine ve cahiliye döneminden kalma kabileci duygularından dolayı Kureyş'in yanında yer aldı. Kalbinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e veya onun getirdiklerine karşı gerçek bir nefret yoktu. Ancak bu yeni dinin Kureyş'in varlığını ve itibarını tehdit ettiğini ve saflarını bozduğunu düşünüyordu. Bu nedenle putlara veya inançlara değil, tarihlerini ve şereflerini savunmak için kavminin yanında yer aldı. Askeri bir zihniyete sahipti. Her şeyde bir savaş, her farklılıkta bir cephe görürdü. Bu nedenle peygamberin karşısına çıkan kılıç olmayı seçti. Batıl inançlara olan sevgisinden değil, kabile ve zaferin kuralları gereği bunu yapması gerektiği için. Halid'in izini bıraktığı ilk savaş Uhud Savaşı'ydı. Orada Kureyş atlılarını ustaca bir askeri manevra ile kuşatarak savaşın gidişatını değiştirdi ve başlangıçta Müslümanların yenilgisiyle sonuçlanacak olan savaşı galibiyete çevirdi. Bu kin değil, planlı bir hareketti. Halid, rastgele savaşmadığını düşünerek, hesaplayarak ve planlayarak savaştığını kanıtladı. Bu kısmi zafer, onun Kureyş içinde üstün bir komutan ve yenilmez bir adam olarak imajını pekiştirdi. Ancak kalbinde küçük bir endişe, bir kargaşa, belki de doğru tarafta olmadığına dair belirsiz bir his vardı. Savaşlar ve çatışmalar devam etti. Halid her zaman kılıcı ve adamlarıyla birlikteydi ancak Müslümanlarla her karşılaştığında savaştan, zaferden veya yenilgiden daha büyük bir şeyle çıkıyordu. Bastıramadığı sorular, açıklayamadığı duygularla çıkıyordu.
Müslümanların yüzlerinde kendisinde eksik olan bir şey görüyordu, kararlılık görüyordu, kesinlik görüyordu, kılıçların sarsamadığı bir inanç görüyordu. Peygamberin düşmanlarına merhametini ve hoşgörüsünü duydukça kalbindeki bu rahatsızlık artıyordu ve kılıcının gücüne rağmen yanlış yere kaldırılmış olabileceğini hissetmeye başladı. Her görünür zaferle birlikte görünmeyen bir yenilgi kalbine sızıyordu, görünmüyordu ama birikiyordu. Ta ki onu içten kuşatıp yavaş yavaş parçalamaya başlayana kadar. Ahzab Savaşı'ndan sonra Halid bin Velid'in içinde açıklayamadığı duygular oluşmaya başladı. İçinde yaşayan askeri zihin alışık olmadığı sorular soruyordu. Arap kabilelerinin en güçlülerinden oluşan bir ordu, savaş alanına bile ulaşamadan nasıl yenilebilir? Rüzgar, çadırları ve silahları nasıl savurup topluluğu dağıtır? Sanki görünmez bir güç, Muhammed ve arkadaşlarının lehine müdahale etmiş gibi. Cevap mantıklı değildi. Çünkü o gece olanlar, Halid'in hayatı boyunca öğrendiği savaş kurallarına hiç benzemiyordu. Mekke'ye sağ salim döndü ama kalbi garip bir hisle doluydu. O gece karşılaştıkları şeyin insanlardan olmadığını hissediyordu. Zaman geçtikçe bu sorular dinmedi. Hatta Hudeybiye Antlaşması'nın imzalanmasıyla daha da şiddetlendi. Halid, peygamberin Mekke'ye girmesini engellemek için atlılarını önderlik ederek yola çıktı. Peygamber ve beraberindekiler silah taşımıyorlardı ve savaşmak niyetinde değillerdi. Yine de Halid saldırıya hazırlıklı olarak yola çıktı. Peygamberin önünde öğle namazını kılan Halid, içinde bir şeyin onu durdurduğunu hissetti ve fırsat elinde olmasına rağmen saldırmaya cesaret edemedi. Muhammed'in sakin bir şekilde secdeye kapanışını izledi. Halid kılıcıyla hazırdı ama sanki görünmez bir güç onu ilerlemekten alıkoyuyormuş gibi olduğu yerde sabit kaldı. Sonra peygamber onların önünde tekrar ikindi namazını kıldı, korku namazını kıldı ve Halid izlemeye devam etti, giderek daha da tedirgin oluyordu. Sanki görünmeyen bir şey içinden kükrüyor ve onu ilerlemekten alıkoyuyordu. Halid o gece Mekke'ye döndü. İçinde garip bir his vardı, bedeninde değil, kalbinde ve zihninde bir yenilgi hissi. En büyük darbe ise Kureyş'in peygamberle barıştığını öğrenmesiyle geldi. Yeryüzü daralmış, kendini korumaya adadığı kabile içten içe çökmeye başlamıştı. Artık aralarında kendine bir yer bulamıyordu ve sorular büyümeye başladı.
Yıllardır savaştığı bu adam haklı mıydı? Neden onunla savaşırken rahat hissetmiyordu? Neden gözlerinde bu huzur, arkadaşlarının yüzlerinde bu kararlılık vardı? Uzun gecelerde Halid o anları hatırlıyor, Hudeybiye'deki namazlarını hatırlıyor ve bunları kalbindeki sıkıntı ve yorgunlukla karşılaştırıyordu. Kendini bir yol ayrımında hissediyordu, kılıcı artık hissettiklerini açıklamaya yetmiyordu. Ruhu haykırıyor, aklı soruyordu. Bu adam peygamber değilse kimdir? Halid, Allah'ın ona yolu hazırladığını, ona arka arkaya işaretler gönderdiğini, cahilliğin tozunu attığını ve uzun süredir inkar ettiği gerçeği gözleri önüne serdiğini bilmiyordu. Dönüşüm başlamıştı. Halid'in kendisi bile kalbinin hayatının en önemli anına hazırlandığının farkında değildi. Bir gün Halid bin Al-Walid, Kureyş'e olan sadakati ile Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem inkar edilemez bir ilahi güce sahip olduğu yönündeki artan hissi arasında kargaşa ve kaybolmuşluk içinde yaşarken beklemediği bir mektup geldi. Mektup, daha önce İslam'a girmiş ve Medine'de Peygamber Efendimizin yanında yaşayan kardeşi Velid İbni Velid'den gelmişti. Halid, titrek ellerle ve sorulardan dolu bir kalple mektubu açtı ve okudu. Rahmeti ve merhameti bol olan Allah'ın adıyla. İslam'dan vazgeçmen, aklınla İslam'ı reddetmen ve İslam'ın değerlerini bilmemen beni çok şaşırttı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem seni sordu. Halid nerede bunu dedi, ben de Allah onu getirecek dedim. O da onun gibi İslam'ı bilmeyen biri yok. Eğer onun intikamını müşriklerden, Müslümanlardan alsaydı, onun için daha iyi olurdu ve onu diğerlerinden üstün tutardık, dedi. Kardeşim, kaçırdığın şeyi telafi et. Çünkü iyi bir fırsatı kaçırdın. Bu sözler kalbine ok gibi saplandı. Halid aşağılanmış ya da öfkeli hissetmedi. Aksine bu sözlerin aradığı şey olduğunu hissetti. Aylardır içinden gelen sesle aynı ses. Halid mektubu defalarca okudu ve her seferinde kelimeler yeni bir hayatla doldu. Sanki Tanrı onu kafa karışıklığından kurtarmak için bir işaret göndermek istemiş gibiydi. O gece garip bir şey oldu. Halid kuru bir topraktan geniş, çimen ve ışıkla dolu yeşil bir toprağa taşındığını gördü. Uyandığında kalbi hızla atıyordu ve kendi kendine şöyle dedi. Yemin ederim ki bu gerçek bir rüya ve bu rüya Allah'tan. Geliyor, beni kaçtığım ışığa çağırıyor. O anda cahilce tutunduğu duvarlar yıkıldı. Tereddütlerinin son kaleleri de yıkıldı ve Halid'in zihni, kibir ve kabileci önyargıların kısıtlamaları olmadan özgürce çalışmaya başladı.
Kalbinin ve aklının sesini dinlemenin, savaşlarda ve sessiz anlarda peşinde olduğu gerçek anlamı aramanın zamanının geldiğini anladı. Artık Kureyş'in şerefi için savaşmıyordu, Müslüman düşmanlarının gözlerinde gördüğü hak, barış ve huzuru arzuluyordu. Karar kolay değildi ama kaçınılmazdı. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem sadece büyük bir komutan değil, Allah'ın gönderdiği bir peygamber olduğunu anladı. Onun gerçek gücünün kılıcında değil, ordulardan önce kalpleri ve ruhları yönetme yeteneğinde olduğunu gördü. Böylece Halid'in ışığa doğru yolculuğu başladı, artık düşman değil, hak için savaşan bir savaşçı olarak kılıcını bu kez öldürmek için değil, göklerin mesajını korumak için kuşanarak. Halid'in kalbinde kararını verdikten ve vizyonu ve misyonu yolunu aydınlattıktan sonra Mekke'den gizlice çıkıp Medine'ye gitmeye karar verdi. Kılıcını düşman olarak değil, iman ordusunun bir askeri olarak Peygamber Muhammed'in eline vermek için. Kimseye haber vermedi, başlangıçta kimseyi yanına almadı. Sessiz, tefekkür ve huşu dolu bir yolculuk istiyordu. Çölü eski hayatının bir sayfası gibi katlayıp geçmek istiyordu. Gece erzak ve eşyalarını alıp yola çıktı, gözleri gökyüzünü izliyor. Ona kesinliği artıracak bir işaret ya da güven verici bir şey arıyordu. Medine'ye giderken tesadüfen Safvan İbn Umeyye ile karşılaştı, onu durdurdu ve hüzünlü bir sesle şöyle dedi. Ey Safvan, Muhammed'in zaferi kaçınılmaz değil mi? Onun emri yeryüzünden değil Allah'tan değil mi? Neden teslim olup kendimizi kurtarmıyoruz? Geç olmadan. Ancak Safvan inatla cevap verdi. Mekke'de benden başka kimse kalmasa bile Muhammed'i takip etmem. Hayatımı düşmanlığıyla geçirdiğim bir şeyi mi müjdeliyorsun bana? Git, ben ona asla boyun eğmeyeceğim. Halid, Safvan'ın hala kibirinin esiri olduğunu anladı ve onu bırakıp gitti. Çok uzaklaşmadan Akrama İbni Ebu Cehil ile karşılaştı ve aynı ruhla onunla konuştu. Kalbindekileri anlattı ama Akrama da bu fikri reddetti. Hatta bunu atalarının tarihine ihanet olarak gördü. Halid bir an için kendini yalnız hissetti ama geri adım atmadı. Yoluna devam etti ve başka bir adamla Osman bin Talha ile karşılaştı. Ona niyetini söyledi. Osman gülümsedi ve "Yemin ederim ki ben de aynı amaçla çıktım. Ben de gel, niyetim şehir kapısında. İslam'a girelim ve peygambere biat edelim," dedi. Halid bu karşılaşmaya sevindi ve kalbi daha da sağlamlaştı. İkisi birlikte yola devam ettiler. İkisi de geçmişe pişmanlık ve gerçeğe özlemle yüreklerinde. Yolculuk sırasında yalnız başına yürüyen başka bir adamla karşılaştılar. Yüzü tanıdıktı. Ona yaklaştılar ve onun Amr İbn al-As olduğunu gördüler.
Bir an için herkesin dili tutuldu çünkü onun Habeşistan'da İslam'dan kaçtığını biliyorlardı. Halid şaşkınlıkla sordu. Amr, seni buraya ne getirdi? Amr uzun bir nefes aldıktan sonra cevap verdi. Habeşistan'dan gerçeği aramak için çıktım ve orada Muhammed'in bir elçisiyle karşılaştım. Öfkemle onu öldürmeye çalıştım. Ama Negus beni sakinleştirdi ve bana bu dinin ışığını gösterdi. Ben de İslam'a döndüm ve şimdi biat etmek için yoldayım. O anda üçü birbirlerine baktılar, sanki kader onları bu topraklarda, bu zamanda bir araya getirmiş, yeni başlangıçlara tanık olmaları için. Hep birlikte şehre doğru yola çıktılar, kalpleri çarpıyor, gözleri buluşmayı bekliyordu, her birinin göğsünde bir hikaye, bir tarih, günahlar ve umutlar vardı. Ayaklarının altındaki kumlar sanki adımlarını kutsuyormuşçasına hışırdadı ve başlarının üzerindeki gökyüzü, tarihin yüzünü görmemiş olanlarla kutsal buluşma anını beklerken gülümsüyordu. Kervan şehrin kenarına ulaştı, uzakta durdular, develerinden indiler ve yorgun seyahat kıyafetlerini büyük bir buluşmaya yakışır kıyafetlerle değiştirdiler. Peygamberimiz in huzuruna saf kalplerle ve temiz bedenlerle girmek istediler. O an huşu ile umudun karıştığı, insanın kaderinin değişeceğini ve cahiliye hayatının bir anda İslam'ın sileceği tarihe dönüşeceğini fark ettiği bir andı. Şehre girdiler. Müslümanların gözleri şaşkınlıkla onlara bakıyordu çünkü onlar savaş alanlarında görülen yüzlerdi. Ve bu isimler her zaman kılıç ve korkuyla anılan isimlerdi. Bugün nasıl oluyor da camiye sakin adımlarla yürüyebiliyorlardı? Halid bin Velid, Peygamberimizin kapısı önünde durdu ve kararlı adımlarla içeri girdi. Ancak kalbinde geçmişinden, karşılaştığı olaylardan ve bayrağı altında akan kandan duyduğu endişe vardı. Gözleri Peygamberimizin gözleriyle buluştuğunda, Peygamberimizin yüzünde parlak bir gülümseme belirdi. Sanki yılların ihmalkarlığı ve düşmanlığı silinmiş gibiydi. Peygamberimiz fazla konuşmadı. Sadece şöyle dedi: Seni hidayete erdiren Allah'a hamdolsun. Ben senin zihninin seni ancak iyiliğe götüreceğini görüyordum. Halid kendinden utandı ve Resulullah'ın önünde durarak şöyle dedi: Ben Allah'tan başka ilah olmadığını ve senin Allah'ın Resulü olduğunu şahitlik ederim. Resulullah, Allah'ın yolundan saptığım ve hak dinine karşı savaştığım için bana af dileyin.
Peygamber elini onun üzerine koydu ve şöyle dedi: İslam kendisinden öncekileri ortadan kaldırır. Yani İslam kendisinden önceki tüm günahları siler. Halid'in gözyaşları akmaya başladı. Sadece pişmanlıktan değil, daha önce hiç bilmediği bir rahatlıktan, sanki ruhu yeniden şekillenmiş gibi. Artık o, kabilesinin şerefi için savaşan cahil bir komutan değildi. Allah'ın bir askeri, imanla donanmış bir kılıç, sadece zulme karşı kaldırılan bir kılıç olmuştu. O anda Halid yeniden doğdu, bedeniyle değil, ruhuyla ve zihniyle. İslam'ın kılıcı olmaktan İslam'ın kılıcı olmaya dönüştü ve Allah onu keskin kılıcı olarak seçti. O andan itibaren yenilmez komutanın hayatında yeni bir sayfa açıldı. Ancak bu kez kendini veya kavmini memnun etmek için değil, yeryüzünde Allah'ın sözünü yükseltmek için savaşıyordu. Halid İbn Valid İslam'a girdikten sonra durdurulamaz bir güce dönüştü ve adı komuta ettiği ordunun önüne geçti. Kılıçlar kalkmadan kalpleri dehşete düşürdü. İslam'a girdikten sonra katıldığı ilk savaş Mu'tah Savaşı'ydı. Bu savaşta üç büyük Müslüman komutan arka arkaya şehit düştü ve komuta Halid'e verildi. Halid kanların arasında bayrağı kaldırdı, ordusunu hızla yeniden düzenledi ve binlerce kişinin hayatını kurtaran dahice bir stratejik geri çekilme operasyonu gerçekleştirdi. Her ne kadar Müslüman ordusu Roma ordusundan sayıca çok azdı. O günden itibaren Peygamber ona Halid lakabını verdi. Allah'ın kılıcı, Allah'ın seçtiği kılıç sadece onun yolunda çekilir. Bundan sonra savaşlar arka arkaya geldi ve Halid her çağrıldığında zafer yakındı. Yamama Savaşı'nda Müslümanları yalancı Musilme'ye karşı komuta etti ve savaş çok şiddetliydi. Ancak Halid kararlılığı ve cesaretiyle fitneyi sona erdiren ve İslam'ın itibarını geri kazandıran kesin bir darbe indirdi. Ardından Irak ve Şam'da fetihlerine devam etti. Roma ve Pers gibi dev imparatorluklarla sayıca ve teçhizata göre daha az bir orduyla karşı karşıya kaldı. Ancak rakiplerinin sahip olmadığı bir şeye sahipti. İnanç, bilgelik ve Halid'in dehası. Yermuk Savaşı'nda Halid, Müslüman ordusunu Romalılara karşı ezici bir zafer kazanarak bölgedeki güç dengesini değiştiren savaşta askeri zaferlerin en büyük sayfalarından birini yazdı. Askerleri dağıtıyor, safları bizzat kendisi yönetiyor ve sanki geleceği görüyormuşçasına planlar yapıyordu. Düşmanları onun cesaretine ve savaş tarzına hayran kalmıştı. Hatta Rum askerleri onunla yaptıkları savaş hakkında şöyle demişlerdi.
Sanki korku ve geri çekilmeyi bilmeyen bir adamla savaşıyoruz. Tüm bu zaferlerine rağmen Halid şöhret ve para peşinde değildi. Her zaman şöyle derdi: Ben Allah için savaştım, dünyevi kazançlar ve şöhret için değil. İslam'a girdiği günden savaşmayı bıraktığı güne kadar tek bir savaşta bile yenilmedi, kırılmayan bir kılıç gibi, geri çekilmeyi bilmeyen, ölümden korkmayan bir savaşçıydı. Savaş alanına her girdiğinde son günüymüş gibi bir mümin ruhuyla, bir komutan zekasıyla ve zafer ya da şehitlikten başka bir şey bilmeyen bir yürekle savaşırdı. Böylece adı asla yenilmeyen komutan olarak şeref sayfalarında yerini aldı. Halid İbni Al-Valid sıradan bir komutan değildi. Düşmanların saflarını sarsan gücüyle zaferlerin gözünü kamaştırmadığı büyük adamlara özgü alçak gönüllülüğü birleştirmişti. Eşsiz askeri zaferlerine rağmen Halid görünüşünde sade, tavırlarında alçak gönüllü, askerlerine karşı kibirli olmayan ve insanlarla övünmeyen bir adam olarak kaldı. Yerde yatardı, sıradan Müslümanlar gibi giyinirdi, onlarla birlikte yemek yerdi. Onları korumak için uykusuz geceler geçirirdi. Sanki komutanlık onun için bir onur değil, bir görevdi. Halife Ömer İbni el-Hattab, Raha, onu komutanlıktan aldığında kızmadı, itiraz etmedi. İman sahibinin sükunetiyle şöyle dedi: Ben Allah için savaşıyorum, Ömer için değil. Bu sözler onun kişiliğinin özetiydi. O, unvan peşinde koşan değil, Allah'ın rızasını arayan bir adamdı. Askerlerine kardeşleri gibi davranır, onlara sesini yükseltmez, onları aç bırakmaz, yorgunluğunu bile onlarla paylaşırdı. Kalbinde, savaş alanlarında yaşamış bir adamdan beklenmeyecek bir şefkat vardı. Öldürülen Müslümanlar için ağlar, yaralananlar için dua eder. Birine zarar verildiğinde acı duyardı. Kılıcı hakka bir tehdit hissettiğinde, adaletsizlik veya saldırganlık gördüğünde hareket ederdi. İnsanlar onu dürüst, güvenilir, hakka bağlı ama Allah'ın adını anıldığında yufka yürekli olarak tanırlardı. Belki de onun kişiliğini en çok ayıran özelliği, şöhretin niyetini değiştirmesine izin vermemesi ve zaferin alçak gönüllülüğünü gölgelemesine izin vermemesiydi. Halid İbni Al-Valid, şöhretin zirvesindeyken bile alçak gönüllü ve ağlayan biriydi. Her zaferin Allah'tan geldiğini ve kılıcın tek başına zafer kazanamayacağını, ancak dürüst bir kulun elinde zafer kazanabileceğini hatırlıyordu.
Son günlerinde Halid İbn al-Valid, alıştığı savaş alanlarının gürültüsünden uzak, garip bir sessizlik içinde yaşıyordu. Yaralarla dolu vücudu, katıldığı yüzlerce savaşın hikayesini anlatıyordu ve vücudundaki her kılıç darbesi bir cesaret anının, dahice bir planın veya büyük bir zaferin tanığıydı. Ancak pek çok kişinin anlamadığı derin bir acı duyuyordu. Çünkü onun arzusu savaş alanında şehit olmak, sessiz bir evin duvarları arasında yumuşak bir yatakta ölmek değildi. Yaralı bedenine bakarak şöyle derdi: Yüzlerce savaş gördüm, bedenimde kılıç darbesi veya mızrak yarası olmayan tek bir yer yok ama şimdi bir deve gibi yatağımda ölüyorum. Bu sözler umutsuzluktan değil, hayatını Tanrı'ya adayan bir savaşçının hüznünden ve hayatını aynı şekilde sonlandırmak istemesinden kaynaklanıyordu. Ölümden korkmuyordu. Aksine savaş alanında bayrak dalgalandırılırken ölmeyi arzuluyordu. Yine de Allah'ın takdirine razıydı ve şöyle derdi: Allah'ım, bana şehitlerin sevabını mahrum etme, savaşta şehit olmama engel olursan. Halid sessizce vefat etti, ancak adı ulusun hafızasında yankılanmaya devam etti ve her anıldığında gurur ve zaferle anıldı. Onun için görkemli bir türbe inşa edilmedi, heykelleri dikilmedi ama her Müslümanın kalbi onun değerini bilir, onu dualarıyla ve gururla anar. O sadece bir kılıç değildi, ışığı taşıyan bir ruh, imanla atan bir kalp ve sadece hak yolunda huzur bulan bir akıldı. Halid öldü ama gölgesi hak sahibi olanlarla savaşmaya devam etti ve onun hayatı şüpheyi ortadan kaldıran ve her müminin kalbine sabrı aşılayan bir kılıç olarak kaldı. Böylece eşi benzeri olmayan bir adamın hikayesi sona erdi. Hayatına İslam'a karşı bir kılıç olarak başlayan bu adam, sonunda Allah'ın dinine zafer kazandıran kılıç haline geldi. Halid İbni Al-Valid, adı her duyulduğunda düşmanların kalplerini titreten, zafer bayraklarını yükselten, sadece bir askeri komutan değil, sadakat, tevazu ve itaatin bir okuluydu. Kişisel şöhret peşinde koşmazdı, Allah'ın rızasını, zalimlerin kalplerini sarsan tekbir sesini, Allah'ın büyüklüğünü tanıklık eden bir alanda gözlerini kapatmayı arardı. Mekke'nin sert kumlarından Şam ve Irak'ın kapılarına kadar Halid imanını ve kılıcını taşıyarak seyahat etti, şehirlerden önce kalpleri açtı ve uzun bir inatçılığın ardından inandığı mesajın ışığını yaydı.
Allah'a sadık olduğu için Allah onu yüceltti ve adını ölümsüz bir sembol haline getirdi. En zorlu koşullarda savaşırken bile kendini kimseye üstün görmedi, askerleriyle kaynaştı, onlarla suyu, korkuyu ve yorgunluğu paylaştı. Onları bağırarak değil, bayrağı yücelten ve kalpleri yatıştıran bir örnek olarak yönetti. Halid, bu dünyadan iz bırakmadan ayrıldı, görevini yerine getirerek Rabbine kavuştu ve Allah yolunda cihadını yerine getirdi. Hayatı, kararlılığı uyandıran bir ateş ve sadıkların yolunu aydınlatan bir inanç olarak kaldı. Onun adını duyan herkes, şerefin kelimelerle yazılmadığını, eylemler, dürüstlük ve kararlılıkla kazındığını hisseder. Bu sadece bir adamın hikayesi değil, gerçek dönüşümün kalpten başladığını, kılıç dürüst birinin elinde karanlığa ışık tuttuğunu ve Halid İbn al-Valid'in Allah'ın kılıcı olduğunu gösteren bir ulusun hikayesidir.